İyi misin?
İyi.
Gel otur. İsmi neydi?
Mustafa Kürşat.
Ha Adaş.
Hakikaten tokalaşıp teşekkür ettin mi? Bitti.
Bir şey değil. Hoş geldin. Üzülme ya. Niye üzülüyorsun? Her zaman gelebilirsin. Benim yerim belli. Arnavutköy Belediyesi'nde. En üst kata geleceksin. Mustafa Başkan'la görüşeceğim diyeceksin. Gelip görüşeceksin. Üzülecek bir şey yok. Gençler tebrik ediyoruz. Allah başarılarınızı daim etsin. İnşallah bölümlerinizi güzel bir şekilde bitirip vatana, millete, ilçenize hayırlı birer evlat olursunuz. Yeni nesil bilinçli yetişiyor. Umudumuz sizlerde.
Şimdi ben bir şeye başlamadan ilk önce sizi tebrik ediyorum. Rabbime köyümüze yaptığınız güzellikler namına.
Sizin için abi. Daha güzellerine layıksınız.
Şimdi ben size iki üç tane bir
Hay hay. Başım üstüne. Bakın nedir? Ee, beyefendinin telefonunu da alın. Hemen bilgi verin.
Çok çalışıyorsunuz.
Nereden bu?
Bahçemizde. Orada bir üst geçit olsaydı çok güzel olurdu.
Ya bu büyük şehrin güzergahı olduğu için onların işi oradan talep etmek lazım. Bakarız ama yine biz ilgileniriz. Müdürlerim burada, hemen yönlendireceğim. Gereğini yapsınlar. Hoş geldin. Sen de hoş geldin.